Osman Kavala'ya ağırlaştırılmış müebbet, Mücella Yapıcı, Tayfun Kahraman ve Can Atalay'ın da bulunduğu 7 arkadaşımızın da 18'er yıl ceza aldığı Gezi davası karar duruşmasının üzerinden 101 gün geçti. Osman Kavala tam 1738 gündür, diğer arkadaşlarımız ise 101 gündür haksız ve suçsuz yere cezaevinde tutuluyor. Arkadaşlarımızın masumiyetine inanıyor, bu hukuksuzluğu kınıyoruz. Meslek alanlarımızın tarihsel birikimle oluşmuş temel ilkeler çerçevesinde halka ait alanı korumak, kamu yararını savunmak biz mühendis, mimar ve şehir plancıların temel görevidir. Bu görev doğrultusunda İstanbul kentinin en önemli kamusal alanlarından biri olan Gezi Parkı'nı korumak, Gezi Parkı park olarak kalsın diye mücadele etmek mesleki etik ilkelerimizin bir gereğiydi. 2013 Haziran'ında korunması gereken yalnızca kamusal alanlarda değildi üstelik. İktidarın baskı politikaları, temel hak ve hürriyetleri günden güne askıya alması, yurttaşların nefes almasını daha da zorlaştırıyor, ülkenin geleceği karanlığa gömülüyordu. Aydınlık bir geleceği savunmak, düşünce ve ifade özgürlüğüne sahip çıkma ile doğal alanlarımızı, meralarımızı, kıyılarımızı, ormanlarımızı, kamusal alanlarımızı koruma düşüncelerinin kesiştiği simgesel bir mekana dönüştü Gezi. Farklı mücadele alanları kesişti ve ülkemiz mücadele tarihine kazanacak bir halk hareketine dönüştü. Toplumun ortak değerlerini bir sermaye altın tepside sunan, bu gerçekliği örtmek üzere gerici bir toplum inşa etmeyi deneyen kadına, farklı cinsel yönelimlere, sanata, etnik ve kültürel değerlere saldıran iktidarın siyasal temsilcisi AKP'nin karşısında dikildi milyonlar. Yaşadığı yenilginin yarattığı öfkeyi dizginleyemeyen AKP defalarca yargılamaya, karalamaya çalıştı Gezi'yi ve hep başarısız oldu. Uzun ve bariz hukuksuzluk içeren bir dizi girişimin ardından son olarak kendi partisinden milletvekili aday adayı olan bir yargı mensubu üzerinden arkadaşımızın nezdinde Gezi'yi tutsak etmeye, yalnızlaştırmayı amaçladılar. Arkadaşlarımız nezdinde milyonların örgütlüğünü, milyonların talebini hapsetmek istiyorlar. Biliyoruz ki bugün yaşanan derin yoksulluktan, ülkenin çöküşünden çıkışın yolu Gezi direnişinde ayağa kalkan milyonlarca örgütlülüğünden geçiyor. Hukuksuz tutuklama kararlarının verildiği günden itibaren başlattığımız ve bugün 101. gününe giren adalet nöbetleri vesilesiyle bir kez daha kararlılıkla belirtiyoruz. TMMOB ve bağlı odalar olarak mesleki ve teknik bilgimizi halkın yararına kullanmaya devam edeceğiz. Arkadaşlarımızı asla yalnız bırakmayacağız ve bu ülkenin en görkemli halk hareketi olan Gezi'ye sahip çıkmayı kararlılıkla sürdüreceğiz.
Biz birinci günde bir kez daha sesleniyoruz. Arkadaşlarımızı derhal serbest bırakın. Gezi'den ve arkadaşlarımızdan elinizi çekin. Biz kazanacağız. Gezi kazanacak. TMMOB İKK olarak bu basın açıklamasını yaptık. Özellikle bugün aramızda katılıp bize bu basın açıklamasında hazır bulunan basın mensuplarına da TMMOB adına içtenlikle teşekkür ediyorum. Sağ olun.